Bismillah. Şimdi bizim şu dünyada üç gözlük takanlar var. Biz üç gözlük takanlara bakacağız. Onlardan birincisi ateist dediğimiz Allah'a inanmayan kesim. Onlar la ilahe derler. La ilah. Yani ilahın, Allah'ın olmadığına inanırlar. Ve orada onların gözlüğüyle kainata bakanlar dünyanın bir zindan olduğunu anlarlar. Niye? Çünkü Allah yok, seni yaratan yok, senin sahibin yok. Kim bizi buraya gönderdi? Cevap yok. Buradaki vazifemiz ne? Cevap yok. Bundan sonra nereye gideceğiz? Cevap yok. O zaman biz neyiz? İnsan önce kendisini tanımak ister. Tanıyamazsa işte o zaman Allah korusun en güzellikleri, en çok yani hayatta yaşanabilecek neler varsa yaşasa bile gaflete dalıp unutacaktır bu soruları sormamakla. Yani ateistler la ilahe, hiçbir ilahı kabul etmezler. Tamam. Sonrasında la ilahe illallah diyenler var. Yani deistler. Efendim diyor şu düzen, intizam, sanat kesinlikle bir Rabbin, bir ilahın olmasını icap ettirir. Tamam, çok güzel, biz de orada hemfikiriz. Peki, güzel. Peki bu Allah bizi niçin bu dünyaya gönderdi? Buradaki vazifemiz ne? Bundan sonra biz nereye gideceğiz? Buna cevap ver. Ona cevap yok. Herkes kendi güneş, yani kainat güneşi Kur'an'la bakmıyor. Kendi ateş böceği gibi kendi aklına güvenerek hareket ediyor. Bunlarla biz akılla buna cevap bulamayız. Allah bizi niçin göndermiş? Bizi nereden buraya göndermiş? Ne zaman yaratmış? Bundan sonra nereye gideceğiz? Bunlara cevap yok. İşte buradaki deist gözlüğü de bizleri tatmin etmiyor. O zaman ateistlerin la ilahe dediklerinden sonra deistlerin la ilahe illallah diyorlar. En sonda yine hakikati biz tam anlayamıyoruz. Ruhumuz daralıyor ve en sonunda la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demek zorunda kalıyoruz. Çünkü insan, hani öğrencileri düşündüğümüzde okula gelirler, bir müdürü var, bir idare edeni var ve bu öğrencilere kitap veriliyor. Sonrasında öğretmenler gönderiliyor ve sonra imtihan ediliyor. Eğer ki kitap verilmezse, öğretmen gönderilmezse, sınav yapılsa anlamsız olur. Hikmetsiz olur. İşte aynı bu şekilde de bizler şu kainat okuluna gönderilmişiz. Kainat okulunda ise elbette bizim bir müdürümüz var ve idare edicimiz var. O da Allah Celle Celaluhu'dur. Çünkü bir sanat sanatkarı icap eder. Kainat zaten Allah'ı anlatıyor her yerde.
Bu dünya, bu kainat okulunda ise elbette bize Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap verilmesi lazım. Elbette öğretmen dediğimiz son peygamber Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilmesi lazım ki bizim bu dünyaya gelmemizin sebebi, buradaki vazifemiz, bundan sonra nereye gideceğimizi anlayabilelim. İşte aynı o şekilde de Allahü Teala bizleri şu kainat okuluna gönderiyor ve buradan da imtihan ediyor. Bunun sonucunda ise dünya ve ahirette de saadet inşallah bizlerin olacaktır. Tabi burada kısa hani bu üç gözlüğe baktığımızda hakikat manasında hani ateistlerin la ilahe, hiçbir ilaha inanmıyorlar. Tamam. Ama ruhumuz daralıyor. Biz karanlığa düşüyoruz manen. Yani biz kimiz o zaman? Biz de sıradan bir varlığız ama hiç bizi yaratan yok. Tesadüfen olmuşuz. Kör tesadüf, sersem tabiat bizi yapmış. Allah Allah. Böyle de insan böyle yaşayamaz. Sonra deist gözüyle baktığımızda ya kainat var. Bir kainat kitabı da elbette bunun bir yazanı var. Tamam, bu da güzel. Peki bu yazan bizi niçin hani kainata gönderen Allah bizi niçin göndermiş? Buradaki vazifemiz ne? Bundan sonra nereye gideceğiz? Buna da cevap veremiyor. Bu da eksik kalıyor. İşte sonunda La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. En son elbette bizleri yaratan Allah şu sergi gibi olan şu dünyada, şu kainatta elbette bize bir rehber göndermeli ki biz bu serginin ne anlama geldiğini anlayabilelim.